Değerli arkadaşlar, geldik sorumuzun çözümüne. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Birinci cümleden başlıyorum. Radar ve onun lazer muadili lidar. İki tane nesneden bahsediyoruz. Burada ne yapıyor bunlar? Can detect out of sight objects. Görünmeyen nesneleri ne yapabiliyorlar? Tespit edebiliyorlar. Şimdi devamına bakıyorum. Ama buz, yağmur, duman ya da toz throw these tools off. Yani bu cihazları ne yapabiliyorlar? E, devre dışı bırakabiliyorlar. Arkadaşlar, birinci ile ikinci cümle arasında bir referans ifade var. These var görüyorsunuz. Bu yüzden anlamca da bir bütünlük sağladığı için ilk iki cümleyi elemiyorum. Peki e, bunları devre dışı bırakıyorlar dedim. Ne yaparak yapıyorlar bunu? By scattering light and radio waves. Işık ve radyo dalgalarını yayarak bunu yapıyorlar. Üçüncü cümleye geldim. By using statistical analysis and modeling. İstatistiksel analiz ve modellemeyi kullanarak researchers reconstruct objects in three D. Yani araştırmacılar yeniden inşa ediyor neyleri, nesneleri üç boyutlu bir şekilde. Burada bir duralım arkadaşlar. Çünkü benim konum radar ve lidar olması, onun görünmeyen nesneleri takip etmesi iken devamında ne görüyorum burada? Üçüncü cümlede farklı bir konuyu görüyorum. Dördüncü cümleye geldim. Şu anda optik araştırmacıları have taken advantage of this property. Bu özellikten faydalanıyorlar. Yine burada dikkat etmem gereken this property dediğimiz nedir? Hangi özelliktir? Niçin? To track a moving object. Yani hareket eden nesneyi takip edebilmek için. Hangi nesne bu? Hidden by a simulated fog. Simüle edilmiş bir sisin gizlediği nesne. Arkadaşlar, nereden bahsetmiştik biz sis hava durumlarından? İkinci cümlede bahsetmiştik. iki ve dört birbirine bağlıyor. This property dediğimizde aslında ışık ve radyo dalgalarını yayıyor ya, bunu da kullanıyorlar. Bundan faydalanmaya başlamışlar araştırmacılar. Ve beşinci cümlede by analyzing subtle changes, küçük değişiklikleri analiz ederek, hangi küçük değişiklikler? Bir nesnenin dağılmış ışın modelinde oluşturmuş olduğu küçük değişiklikleri analiz ederek the researchers, araştırmacılar, hangi araştırmacılar? İşte şu dördüncü cümlede üniversitedeki araştırmacılar bahsediyorduk. Burada the article'ine dikkat edelim. dört ve beş yine burada birbirine bağlıyor. Hızlı bir şekilde, ani bir şekilde ne yapıyor? Elde ediyor. Neyi? Nesnenin yönünü ve hızını. Şimdi burada takip etmeden bahsediyordum ya. Burada da ne yapıyor arkadaşlar? Destekliyor. Dolayısıyla bir, iki, dört, beş birbirini desteklerken üçüncü cümlede yeniden